2, 1.
Alper Gezeravcı uzayda 13 deney yaptı. Tuz Gölü'nde yetiştirilen parvula bitkisiyle ilgili deney büyük ses getirdi. O araştırmayı yürüten Ege Üniversitesi'ndeki bilim insanları uzayda önemli bir adım daha attı. Türkiye Uzay Ajansı'nın girişimiyle uzayda tohum ıslah çalışması başlatıldı. Bu amaçla uzaya nohut tohumları gönderildi.
Uzay ortamında vakum altında ve kozmik radyasyonu maruz bırakarak hücrelerde değişikliklere yol açıyoruz. Bunların bazıları genetik değişiklikler. Bu genetik değişiklikler kalıcı oluyorlar artık. Yeryüzüne geri döndürüp bitkileri büyüttüğümüz zaman bu genetik değişiklikleri taşıyan bitkiler elde etmiş oluyoruz.
Yerli bir tür olması ve yüksek protein içermesi nedeniyle tercih edilen nohutların mutasyonu gerçekleşti. 13 gün uzayda kalan tohumlar Türkiye'ye gönderildi.
Çin'in fırlattığı uyduyla farklı ülkelere ait yaklaşık 300 kilogram tohum uzaya gönderildi. İşte o tohumların 1 kilogramı bu nohutlardı.
Bizim bu çalışmamızda kuraklığa daha dirençli nohut çeşitlerinin elde edilmesi amaçlanıyor. Bilindiği üzere iklim değişiminin yol açtığı en önemli sorunlardan biri su kıtlığı. Bunun yanında da yüksek sıcaklıklar.
Tohumlar Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından ekilecek.
Türkiye bilimsel anlamda, teknolojik anlamda önemli atılımlar yaptı. Ege Üniversitesi olarak biz bu konuda ülkemiz için ve insanlık için uzaya yönelik bu çalışmalarına bilimsel katkı vermekten büyük bir onur duyuyoruz.
Nohutla ilgili uzay ıslah çalışması 5 yıl sürecek.